Metin oluşturma. Yapılmış olan zemini açıyoruz ve şimdi bir parça metin eklemek için hazırız. Bunun için Oluştur panelini açın. Şekil alt panelinden Spline seçeneğini tıklayın. Text yani metin seçin. Metni girin. Alt satıra geçmek için Enter tuşuna basın. Fontu seçin ve daha sonra Windows sisteminde kurulu Timepiece fontunu seçin. Front View yani önden görünüm penceresine tıklayarak metninizi oluşturun. Buradan itibaren elimizde düz bir metin parçasını görebiliriz. Bu yazımızın tipi spline olarak tanımlanıyor. Bu objenin seçili özelliği kaldırılmadığı sürece parametreleri üzerinde değişiklikler yapılabilir. Tıpkı fontların değiştirildiği gibi. Yapılması gereken şey harfleri birbirlerine daha yakın hale getirmeli ve ortalamalıdır. Harfler arasındaki boşluğu ayarlamaya yarayan kerning yani sıkıştırma seçeneğine girip buradan değişiklikler yapabilirsiniz. Leading seçeneği ile satırlar arasındaki boşluğu ayarlayabilirsiniz. Yazının büyüklüğünü de düzenleyebilirsiniz. Yazı büyüklüğünü elli santim olarak yapalım. Son olarak yazıyı ortalayalım. Şimdi metin oluşturuldu. Daha sonra bevel yani eğim ekleyerek üç boyutlu bir görüntü oluşturacağız.